yirmi bir Şubat Pazartesi saat dokuzu çeyrek geçiyor akşam. Ee, dünkü videoda yirmi Şubat videosunda yarının hedeflerini yazmıştım, yani bugünün. Ee, şimdi oradan bakıp yapıp yapmadığımı söyleyeceğim. Ee, birinci olarak demişim ki on dokuz Şubat Pazar günü çözdüğüm iki T Y T matematik bir Türkçe denemesinde yüz yirmi soruda yirmi beş otuz tane yapamadığım, yanlış çıkan, boş olan sorular vardı. Onları çöz demişim. Ee, onların bir analizini yaptım. Yani analizini yaptım dedim, bir daha çözdüm. Hani ekstra bir şey yapmadım. Bir saatimi aldı o. Ondan sonra bir kahvaltı yaptım. Ee, ikinci etüte geçtim. üç tane T Y T fen, üç tane T Y T sosyal denemesi. T Y T fen apotemi yirmi beşli denemeden. Sosyalde N S'den çözdüm. Ee, apotemi'nin soruları cidden çok sağlam. Hani bayağı soru kaçtı. Ama öğrendiğimde bir sürü şey oldu. Ee, ondan sonra iki fizik yayın denizi, iki kimya orbital, iki biyoloji apotemi A Y T denemesi demişim alan. Onları çözdüm. Yani iki tane A Y T fen denemesi çözmüş oluyorum. Ee, ondan sonra A Y T matematik denemesi çözdüm. Karaağaç'ın dördüncüsü. Ee, şöyle göstereyim. Bayağı güzel. Sağlam sorular. Ee, biri mi geldi? Yok. Ee, onda otuz iki tane yok. otuz tane doğrum var. sekiz tane boş, iki yanlış. Ama benim böyle kolay yanlışları da doğru sayma gibi bir huyum var. Mesela işlem hatası yaptığım zaman ben ona tik atarım. Hani onları da katarsan oh, bayağı böyle yirmi sekiz netlere falan düşüyor. Gerçi benim dediğim gibi de yirmi dokuz net oluyor. Yani çok bir şey oynamıyor aslında. Neyse, boş yaptım. Ee, A Y T matematik denemesini çözdüm. Ne kaldı diye soracak olursanız, e, bir tane A Y T fen denemesi kaldı. üç T'nin dokuzuncusu. Bir de iki test türev, iki test limit, iki testte e, titrasyon kaldı. Bunlar da bir buçuk iki saatimi alır. sekiz saatlik bir çalışma olur. dört blok A Y T matematik, bir blokta T Y T dersek hedeflediğimiz çalışmayı yapmış oluyoruz. Ondan dolayı bugün güzel bir gündü diyebiliriz. Saat dokuz çeyrek, on bir gibi benim çalışmam bitmiş olur. Ondan sonra da T Y T sosyal, yani coğrafya çalışırım. Öyle yani. Görüşürüz.